Sıfırlık net bir galibiyet, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Evet, yani güzel oynadık. Ee, galibiyeti de hak ettik. Yani önde basan bir takım vardı. Goller de çok şık goller oldu. İzlediniz siz de. Ee, neticede bir araya giriyoruz şimdi. kırk beş günlük bir ara. Ee, daha önceki ifadelerimde de hep şunu söyledim. kırk beş günlük ara çok uzun bir süre. Bence ligin birinci perdesi şimdi oynandı. Ee, kırk beş gün sonra da ikinci perdesi başlayacak. Dolayısıyla yarış, yarış içinde olan takımlar var. Ee, dolayısıyla aynı yarış e, Mayıs'ın sonuna kadar, yani ligler bitene kadar devam edecek. E, güzel bir maç oldu. E, böyle bir maçta araya gittiğimizden de son derece mutluyum. Oyuncularımı, teknik kadroyu ve taraftarlarımı özellikle tebrik ediyorum. Hiç susmadılar maçından, maçın başından beri. Dolayısıyla nereye gitsek artık bizim için deplasman sayılmıyor onların sayesinde.
Başkanım, üç haftadır kazanan bir Galatasaray. Geçen hafta Beşiktaş'ı derbide mağlup ettiniz.
Evet.
Bugün de muazzam bir sonuçla ayrıldınız. Takımın bu gelişimini nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. E, takım e, daha önce de söylediğim gibi yeni kurulan bir takım. E, birbirine alışması lazım. Yani bir yıldızlar topluluğu Galatasaray takımı. Dolayısıyla bunların birbirine uyumu süre alacaktır. Geçen yine sizlerle konuşurken dedim her hafta üzerine koyarak geliyoruz. E, bugün de bunu gösterdik. Ve bu takım performansı çok iyiydi.
Başkanım,
Birbirlerine artık alıştıkça daha iyi sonuçlar ve göze hoş gelen bir futbol oynuyoruz. Ben bugünkü memnuniyetimin çoğu bundan. Buraya gelen taraftarlar, seyirciler güzel bir futbol izlediler, güzel goller izlediler. Ee, amacımız da buydu zaten.
başkanım sözleşmesi yenilenecek futbolcular var.
Evet.
Bunların başında da Yunus da geliyor.
Vallahi onu da yönetim kurulunda konuşacağız, e, değerlendireceğiz.
Sportif bir karar mıydı başkanım?
Efendim?
Sportif bir karar mıydı yoksa yönetim kurulunun aldığı bir karar mıydı?
Hayır, şimdi teknik kadro var, yönetim var. Dolayısıyla bugün e, konuşmak istediğim sadece oyunun güzelliği, e, skorun güzelliği, aynı zamanda takımın giderek birbirine daha fazla uyumlu. Atılan gollere bir dikkat edin yani.
Başkanım,
Hazırlanışı, e, yapılışı son derece güzel, son derece göze hoş geliyor.
başkanım zor bir soru soracağım. Tarihi bir galibiyet oldu. yedi sıfır. yedi golü kim attı sayabilir misiniz? Aklınızda mı?
Kerem üç tane attı. Icardi penaltıyı attı. E, Abdülkerim attı. Rashica attı.
Bir tane kaldı başkanım.
Vurarak kendi. E, Abdülkerim'i söyledim. Mertens attı.
Doğru başkanım.
Evet.
Doğru başkanım.
Sayın Başkan, e, soyunma odasına inme fırsatı bulabildiniz mi? Nasıl bir atmosfer vardı?
Evet, oyuncularımı, oyuncularımı tebrik ettim. Onlar da çok keyifliydi. Şimdi bir araya gidecekler. Aradan sonra şov kaldığı yerden devam edecek.
Başkanım, son olarak şunu sorabilir miyim? Rashica'nın bonservisiyle ilgili bir çalışmanız olacak mı? Netleşti mi?
Ya sen, yani öyle bir soru soruyorsun ki yani altı ay sonraki sorunun cevabını bugün istiyorsun. Bir oynayalım şu ligi bitirelim, ondan sonra bakarız.
Teşekkür ederim.
Galatasaray menfaati her şeyi yaparız.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Başkanım, farkın iki puana inmesi şampiyonluk yolunda ayrı bir şekilde umutlandırdı mı sizi? Çünkü sürekli olarak umutluydunuz.
Biz şampiyonluktan hiçbir zaman kopmadık.
Evet.
Hiçbir zaman şampiyonluktan
Ama şu şartlarda bakışınız değişti mi?
Bakışım baştan beri aynı. Şampiyonluktan Galatasaray hiç kopmadı, hiç kopmaz. Es-, daha önceki şampiyonlukları düşünün. sekiz dokuz puan fark varken Galatasaray geldi şampiyon. Dolayısıyla Galatasaray şampiyonluğun en büyük adayı. Bugün de oynadığı oyunla gösterdi bunu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Açalım orayı.